Ülkemizi CrossFit Games finallerinde ve resmi yarışmalarında gururla temsil eden ve aynı zamanda gençlerimize geçmişteki başarılarıyla ilham veren değerli sporcumuz Ateş Boran ile birlikteyiz. Evet Ateş Bey, Boran Hocam diyelim ya da daha evet sizi Boran Hoca olarak biliyorlar.
Genelde Boran Hoca olarak biliniyorum, evet.
Boran Hocam, özellikle sizi kendi yorumlarınızla dinlemeyi çok isterim. Ateş Boran kimdir? Boran Hoca kimdir? Birazcık bahsederseniz seviniriz.
Şimdi Ateş Boran ayrı biri aslında. <laughs> Boran Hoca olarak ayrı bir dönemdeyim.
Evet, evet.
Spor sektörüne 6 yaşında başladım. Jimnastik branşıyla başladım. Daha sonra kürek branşıyla devam ettim. 2013 yılları arasında da CrossFit'te tanıştım. Bundan önce de 2004 yılında Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'na girdim. 2013 ila 2019 yılları arasında 6 senelik bir periyot döneminde ülkemizi temsil ettim CrossFit yarışmalarında. 5 sene üst üste CrossFit Games'in Fittest in Turkey unvanını elde ederek ülkemizi temsil eden tek Türk olarak devam ediyorum hayatıma, öyle söyleyelim.
Harika.
2016 yılında da CrossFit Boran'ı açtık. İstanbul Maltepe'deki tesisimiz CrossFit Boran atlet programlamaları, bireysel programlamalar, fizyoterapi ve beslenme danışmanlığı üzerinde devam etmekte. Ayrıca açık hava antrenmanlarında ve yarışmalarda da bulunuyoruz. Kamplar ve fonksiyonel antrenmanlarla beraber şu an spor severlere hizmet sunmaktayız.
Harika. Peki hiç bilmeyen birine CrossFit'i nasıl tanımlarsınız? CrossFit bir spor dalı mıdır yoksa bir fitness'ın branşı mıdır? Bununla alakalı sanırım biraz karışık bir durum var. Bunu izah ederseniz çok seviniriz.
CrossFit, farklı spor dalları ve fitness hareketleriyle oluşturulmuş yüksek yoğunluklu, değişkenlik gösteren bir antrenman metodolojisi. CrossFit aslında bir trademark, bir marka, tescillenmiş bir marka. İnsanlara yaşam kalitesini arttırmak ve yüksek yoğunlukta antrenman hedefleyen bir spor dalı haline gelmiş artık.
Evet, özellikle son yıllarda CrossFit'e yoğun bir ilgi olduğunu görüyoruz. Bu noktada özellikle uzun zamandır başlamak isteyip de erteleyen kişilere ne tavsiye edersiniz?
Özellikle imkanları varsa mutlaka resmi, yani official dediğimiz bir CrossFit salonlarında başlamalarını öneririm. CrossFit'in temelinde bulunan olimpik halter hareketleri özellikle çok önemli. Bunlar için eğitim barlarıyla başlanabilir ya da PVC dediğimiz barlarla başlanabilir. Çünkü ister istemez işin içerisine biraz ego giriyor. Hemen ağırlık kaldırayım, hemen böyle o gördüğünüz şeyleri yapayım falan. Birazcık böyle daha kontrollü ve temelli başlamak bizim için daha uygun olacak.
CrossFit'in sadece beden sağlığı değil, aynı zamanda bütünsel sağlık ve kişisel gelişim konusunda da katkısı olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu açıdan nasıl yorumlarsınız?
CrossFit sadece bedensel sağlığı değil, zihinsel sağlığı da öne getirir. Yani şöyle söyleyeyim, biz antrenmanlarda, fonksiyonel antrenmanlarda stresle başa çıkma yollarını da bir şekilde durumun içerisine alıyoruz. Aynı zamanda grup seansıyla beraber farklı insanlarla tanışarak da topluluk bilincini öne çıkartıyoruz. Devam edelim.
Evet. World Sports İstanbul kapsamında uluslararası bir yarışmaya imza atılıyor. Özellikle yarışmada bizi neler bekliyor olacak? Biraz da bundan bahsedelim isterseniz.
315 atletin katılacağı bir yarışmamız olacak. 3 gün sürecek. Bu 3 gün boyunca çok yoğun bir antrenman içerisinde bulunacaklar. Bu 3 gün boyunca da en iyisini seçmiş olacağız aralarında.
Evet, süper. Peki yarışmaya katılacak olanlara neler tavsiye edersiniz?
CrossFit içerisinde yaygın bir söz vardır, bir deyiş vardır. Prepare for the unknown, yani bilinmeyene hazır olun adı altında. Yarışmacılara da bunu ben şimdiden ufak bir ipucu olarak vereyim.
Birazcık da gizem katıyoruz yani.
Tabii ki.
Yıllardır yarışmayı farklı yerlerde ve farklı zamanlarda düzenliyorsunuz. Bu sefer World Sports İstanbul Fuarı'nda sizleri deneyimleme şansımız olacak. Peki neden World Sports İstanbul?
En önemli nedeni ülkenin ve bölgenin en büyük ve en kapsamlı fuar olması. Ayrıca sporcuların ve izleyicilerin en yenilikçi ürünleri keşfedebileceği bir ortamda yer alması.
Harika. Peki World Sports İstanbul'da özellikle ziyaretçileri ne gibi heyecanlar bekliyor yarışma boyunca?
World Sport İstanbul Athletic Championship'te izleyicileri heyecanlı bir atmosfer bekliyor. Onu size garanti edebilirim.
Oo, şimdiden heyecanlandım. Evet, World Sports İstanbul'da özellikle yarışmanın dışında ziyaretçiler farklı neler görüyor olacak? Özellikle deneyimleme alanı ya da CrossFit ekipmanları, aksesuarları fuarda aynı zamanda yer alacak mıdır?
Tabii CrossFit yarışmasının ve ekipmanların dışında fuar çok büyük kapsamlı bir fuar olduğundan ekipman firmalarında deneyimleme fırsatı bulacaklar. Antrenmanlarda kullanılacak ekipmanları da incelemeye sahip olacaklar.
Süper. O zaman Boran Hocam sizlerle 8-11 Mayıs tarihleri arasında tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Ve kendisine bol şans diliyoruz.
8-11 Mayıs'ta görüşürüz.
Görüşmek üzere.